Dağlık arazide, tutkulu ve özgürce. Aksiyon filmlerini aratmayan kayak yaptı. İtalyan kayakçı Markus Eder, The Ultimate Run projesiyle serbest kayağın kurallarını yeniden yazdı. Sarp yamaçlarda, buz mağaralarında, yarıklarda ve kalelerde kayarak benzerine az rastlanır görüntüler sergiledi. İtalyan kayakçı performansıyla nefes kesti. Red Bull sporcusu Markus Eder iki bin on iki yılında Dünya Heli Challenge'da birinciliği elde etti.
To shoot for two years straight that class well for.
iki bin on dört yılında Soçi'de düzenlenen Kış Olimpiyat Oyunlarında yer aldı. iki bin on dokuz yılında Freeride Dünya Turu'nu şampiyonlukla noktalayan Markus Eder, son iki yılda The Ultimate Run projesi üzerinde çalıştı.